Merhabalar, ben Vedat Uslu. Bugünkü videomda size sizin elinizde bulunan HTL tipi 24 volt encoder ile FC302 serisi driver'larımızı herhangi bir opsiyon kullanmadan cihazımızın direkt 24 dijital inputlarını, terminallerini kullanarak nasıl bağlanacağını ve hangi parametreleri set etmemiz gerektiğini anlatan bu videoyu çekmek istiyorum. Çünkü gelen talepler var. Nasıl bağlayacağız ve nasıl kontrol edeceğiz diye. Şimdi size parametre listesini anlatacağım ama kısaca terminalleri göstermek istiyorum. 50, 53, 55'i kullanıyorum. Ben cihazın artı 10 voltunu kullanarak referans vereceğim. Şurada gördüğünüz gibi potu kullanalım. Sonrasında ise 12-18'den start vereceğim. 12-27 zaten cost inverse. Onu sağ üstteki linke tıklayarak da görebilirsiniz hangi işe yaradığını. Şimdi cihazımdaki motordaki encoder tipini gösteriyorum size. 24 volt beslemeli A ve B uçlarını kullanacağım. Yani siyah ve beyaz. Şimdi ben siyah ve beyaz uçları hangi terminale girdim? Gördüğünüz gibi 32 ve 33'e girdim. 20 com 13 artı 24 encoder'den gelen kablo. Mutlaka encoderi topraklamayı unutmayın. Bu önemli bir konu. Feedback hatası alabilirsiniz bu topraklama kaynaklı. EMC daha doğrusu parazit kaynaklı. Bunu bahsettikten sonra bu bağlantıyı yapıyorum. Bir tane örnek vermek istiyorum. Şimdi ben size bir cihaza bir start vereyim. Gördüğünüz gibi farklı hızlarda çalıştırıyorum. Herhangi bir sorun yok. Şimdi buraya gelirsek ekrana bunu anlatmak istiyorum. Soldaki analog input milivolt volt cinsinden. Sağ ortadaki en üstteki akım, sağ üstteki ise çıkış frekansım. Ortada büyük rakamlarda olan 551, 552 RPM yazan üstteki RPM drive'ın çıkış frekansı, daha doğrusu RPM cinsinden değeri drive'ın çıkışı. Alttaki 551 ise encoder'den gelen feedback. Yani senkron bir şekilde şu anda frekans konvertörü gelen feedback bilgisine göre hız kontrolünü, kapalı çevrim hız kontrolünü sağlıyor. Buradan da teyit ediyoruz. Şimdi biz hangi parametreleri değiştirdik? Cihazımıza bir stop verelim. Sonrasında hangilerini değiştirdik parametreleri onu anlatmak istiyorum size kısaca.
Öncelikle cihazı 14-22 parametresini kullanarak fabrikaya dönelim. Onu da sağ üstteki linke tıklayarak nasıl yapıldığını göreceksiniz. 0-01 parametresinden bunu siz Türkçe olarak da seçebilirsiniz 41 yaparak. 0-02'de ise Hertz olarak ya da RPM olarak cihazı kontrol etme mantığını seçebilirsiniz. 0.20 az önce ekranda gördüğünüz gibi sol akım, motor, pardon, analog input, motor akımı, frekans, cihazın çıkışı, RPM cinsinden yani drive'ın çıkışı, aynı zamanda encoder'den gelen feedback. Bunu yaptıktan sonra 1.0 parametresini speed close loop seçiyoruz. 1.01 parametresini ise flux with motor feedback olarak seçiyoruz. Sonrasında ise 1.20 grubunu motor datasına göre set ediyoruz. 1.29'da da motor tanıtma yapmayı unutmayın. Onu da sağ üstteki linke tıklayarak yapabilirsiniz. 3 grubundan minimum maksimum referanslar. 3.41 42'den kalkış ve duruş rampalarım. Minimum ve maksimum yani frekanslarım, çıkış frekanslarım. 5 grubuna gelirsek de 5-10 start zaten fabrika ayarlarında. 5-12 Coast Inverse, onu da sağ üstteki linke tıklayarak da izleyebilirsiniz ne işe yaradığını. Oradan kullanırsınız. 40 ve 40'ın 0. biti ve 1. biti onlar öyle arıza ve çalışıyor. Default'u böyledir. 570 parametresine gelirsek ise encoder'in pulse sayısı. 571'e gelirsek ise saat yönü mü saat yönü tersi mi buna karar vereceğiz. 6 grubuna gelirsek analog input 0.10 voltunu 0.50 Hz olarak ayarlayacağız. Dilerseniz analog output'u da 130 ya da 137 seçerek 420 mA çıkış alabilirsiniz. Son olarak da 7 grubunda 7-0'da kapalı çevrimi feedback'ini de 24 volt encoder yani terminal olarak seçiyoruz. Şu göstermek istediğim bağlantı şeması 12-18 arasında start stop, 50-53 ve 55 arasında potansiyometre bağlantısı, rölelerin bağlantısı, kuru kontaktır röleler, 1 ve 4 komdur. Örnek veriyorum 1-2 normalde açık, 1-3 normalde kapalı mantığıyla. Encoder'ı peki nasıl bağlayacağız? Onu da şöyle bağlayacağız. 24 volt encoder burada gördüğünüz gibi bağlantısını şu şekilde yapacağız. Ekranı biraz yaklaştırayım şu resmimizi. Evet. Cihazın 24 volt çıkışını 12'den ya da 13'ten alabilirsiniz. Bunlar 24 volt çıkışıdır. Bunu encoder'e gönderdik. Dönüşüm 0 com olarak 20 nol terminale girdik.
Gördüğünüz gibi enkoderin A ucunu, A kanalını 32'ye, B kanalını ise 33'e gireceğiz. Bunları da yaptıktan sonra geri kalan parametrelerini ayarlayıp cihazı kapalı çevrim HTL enkoderle, 24 volt HTL enkoderle herhangi bir opsiyon kullanmadan terminallere direkt bağlayarak kontrolünü yapabilirsiniz. Umarım faydası olmuştur. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.